Padişahım, hazinede para kalmadı. Yeni vergilere ihtiyacımız var.
Köprülerin başına birer adam dikin, gelenden geçenden bir akçe alsınlar.
Padişahın emriyle her köprünün başına bir adam koyulmuş. Bir müddet sonra padişah merak etmiş.
Halkta bir tepki var mı? Halk şikayetçi mi?
Hayır efendim, halkta hiçbir tepki yok.
Köprünün çıkışlarına da birer adam koyun, bir akçe de çıkandan alsınlar.
Köprünün çıkışına da bir adam koymuşlar. Padişah yine merak edip sormuş.
Halkta bir tepki var mı? Halk şikayetçi mi?
Padişah, halkta hiçbir şikayet yok.
O zaman köprünün ortasına da bir adam dikin ve geleni geçeni becersin.
Padişahın emriyle köprünün ortasına da bir adam koymuşlar. Halk yine ses çıkarmayınca padişah kızmış.
Taş üstünde taş, omuz üstünde baş bırakmam. Ey ahali, var mı halinizden bir şikayetiniz? Varsa söyleyin.
Köprünün ortasındaki o adam var ya.
Ee, ne olmuş o köprünün ortasındaki adama?
Akşamlar çok kalabalık oluyor. Sıra uzuyor, eve geç kalıyoruz. Mümkünse bir adam daha koysanız.